Hepinize merhaba arkadaşlar, bence. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can Oyun Can'ın kanalından arkadaşlar, bugün sizlerle söz verdiğim gibi sekiz like olunca bu Sub-Zero'yu karşım, karşınızda gördüğünüz bu Night Face hesabındaki Sub-Zero'yu sizlere kapan alır yapacağım dedim arkadaşlar. Bu, bu kapan alırda hızlı davranmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, buraya kendime ekledim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kombini çıkarttım arkadaşlar. Hulk var. Bir de şu an üç milyon üç milyon beş yüz bin T L param var arkadaşlar. Şimdi yani böyle ezik falan demeyin bana. Hulk'um ve üç milyon beş yüz bin lira param var. Yani, yani alan benimle maç yapabilir. Ee, ondan sonra arkadaşlar hesabımız böyle. Marketimizde e, neler vardı hatırlamıyorum vallahi. O yüzden bakmak istiyorum. Formalara girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, satınca yirmi bin lira kırk bin T L yerine bu var. Arkadaşlar onu ne bileyim çok şey kullanmadım. Bu ayakkabı var arkadaşlar yedi buçuk yedi bin beş yüz T L. Şapkada kulaklığımız var. Gözlük de yok zaten. Bu ayakkabı. Bu kırmızı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, daha fazla kapan alır gelmesini istiyorsanız bu videoya artı dört arkadaşlar. Ben çok istemiyorum bakın arkadaşlar. Gelmiyor ya. Gelmiyor abi. Bundan sonra arkadaşlar şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, Catwoman gelecek. Bundan bir, e, bir saat sonra falan o gelir arkadaşlar. E, işte neyse şifresini gösteriyorum. Gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. yirmi elmas biriktirirsiniz. Hadi göstereyim arkadaşlar. Gör, ne olur benim için beni kırmayın. Bu videoya artı beş gelsin arkadaşlar. Artı beş gelsin. Night Face arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz like'ye açıklarım. Yani sekiz like'a açıklarım. Ben çıkışını yapayım. Alana şimdiden hayırlı olsun. K'ye açıklarım. Bende var zaten. Çıkışımı yaptım arkadaşlar. Alana hayırlı olsun arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.